Nereye?
Mahkemen başlayana kadar hücrede bekleyeceksin.
Ne bakıyorsunuz lan? Ayı mı oynuyor?
Kaşınma, yürü.
Kazım abi değil mi lan o?
O valla hapisteydi. Ne ara çıktı?
Çıktığı gibi girmiş yine. Kim bilir ne manyaklıklar yaptı.
Siz kimsiniz?
Ben Kazım Bey'in avukatıyım.
Siz?
Arkadaşıyım.
Avukat bey, arkadaş buraya giremez biliyorsunuz değil mi?
Takım elbiseyi getirmek için geldi. Sen çıkabilirsin Samet.
Takım elbiseyle mi polis katilini kurtaracaksınız?
Adalet karşısında saygımız sonsuz, boynumuz kıldan incedir komiserim.
Gül sen gül. Öyle elbiseyle falan kurtaramazsın, haberin olsun. Al.
Eyvallah. İyi çalıştın mı avukat? Çıkar mıyım bugün?
Elimden geleni yaptım Kazım Bey. Savunmamız hazır.
Avukat bey, bu kadar görüşme yeter. Buyurun.
Bayağı sivri oldu ha.
Pınar Hanım, usulen son kez sormam gerekiyor. Davayı çekme kararınızda emin misiniz?
Görmüyor musunuz? Yan yana geldik buraya. Niye soruyorsunuz hala?
Eminim. Boşanmak istemiyorum.
İstemiyoruz.
İyi, pekala.
Uzun sürmez değil mi?
Sürmez Ali Bey. Mahkemeye bile çıkmayacaksınız zaten.
Tamam, ne yapacaksak yapalım, bitsin şu iş.
Babacığım.
Canım. Hoş geldiniz kızım.
Babam.
Nasılsın yavrum?
İyiyim babacığım bak.
Aman da benim torunum ilk kez evine mi gelmiş?
Uyuyor. Biraz, biraz sessiz olalım İhsan Bey.
Pardon.
Uyuyor da. Fatma ya şu elimdekileri alsana ya.
Aa, tabii, tabii.
Fatma beşiğini de hazırladın değil mi?
Her şeyi hazır küçük beyim.
Aa, sağ ol, sağ ol aslan.
Hiç merak etmeyin.
Sağ ol.
Geçin şöyle.
Ay ayaklarım ağrıdı, oturayım şuraya.
Geç.
Aşkım geç şöyle otur ne olursun, geç otur. Otur bak. Rahatına bak biraz ne olursun. Yoruldun tabii, normal.
Aşkım sakin ol. İyiyim geçer, uyudu bak çocuk. Ha?
Ya sakinim ben. Değil miyim sakin?
Tamam aşkım telaş yapma. Bak geldik evimizdeyiz. Memo yanımızda.
Çok şükür. Bütün yol uyudu. <laughs> Normaldir değil mi? Yani bir sorun yoktur.
Ee, babalık böyledir işte. Biraz panik yaptırır adama müdür bey.
Ya İnsan takıyor kafayı, ne yapayım?
Ya.
Banyoyu hazırlayayım mı Başak Hanım?
Çok iyi olur Fatmacığım. Millet de gelmeye başlamadan bir gireyim ben.
Benim yapacağım bir şey var mı?
Aşkım sen Memo'nun yanında otur. Derin nefes al, sakinleş, tamam mı?
Tamam, tamam hadi. Buradayım ben. Ha? Başak, bir şey olursa seslen bana, tamam mı?
Tamam canım, otur sen.
Tamam. Hı hı, tamam. Alabilir miyim İhsan Bey?
Evet.
Ya, ta, babacığım tamam biliyoruz uyuyor.
Uyanacak yavaş.
Biliyoruz uyuyor. Aslanım benim ya. Canım benim. Bir tane oğlum.
Duruşman var Kazım.
Nasıl? Takım yakışmış mı?
Boş konuşma, uzat ellerini.
Gördün mü ne yaptı?
Ben sana dedim mi manyaklık yapacak diye.
Ne o? Demin çok artistin. Yürüyün lan. Bu kıyamı da unutmayın.
Eyvallah.
Eyvallah.
Siz gelmiyor musunuz? Biz iyiyiz böyle. İyi iyi, siz bilirsiniz.
Abi bizi tanıdın mı?
Sonra tanışırız. Alın bunları. Lazım olur. Yürü. Tabanca da bende kalsın. Bana lazım olur.
Kapandı şimdi dava değil mi?
Dava kapandı ve biz bu berbat hikayeyi arkamızda bıraktık. Bundan sonra çok mutlu olacağız. Eskisinden de mutlu olacağız.
Haklısın. Olalım be Ali. Hak etmiyor muyuz?
En çok sen hak ediyorsun bizi.
Baba?
Sizin duruşmanız bugün müydü?
Evet. Merak ettiysen söyleyeyim. Dava düştü. Boşanmıyoruz.
İyi. Gözünüz aydın. Şimdi çekilin yolumdan.
Baba. Yapma ne olur. Ağrıma gidiyor artık. Ben bu muameleyi hak etmiyorum.
Sıkıldım dönüp dolaşıp aynı şeyleri konuşmaktan.
Keşke konuşmayı bırakıp bir kez de dinlesen.
Tamam boş ver Pınar. Rahatsız ettik baba. Kusura bakma.
Ne yapacağız abi?
Tuvalete gidelim. Oradan pencereden kaçarız.
Olmaz, hemen çıkmamız lazım.
Ne oluyor lan? Silah var! Silah var! Komiserim kurtarın beni! At silahını!
Ben değil, sen silahını at. Yoksa bu adam ölür.
Panik yapmayın, sakin.
Hadi. Hemen çıkart Pınar'ı dışarı. Hadi, hadi sen de çık.
tamam, tamam Pınar hadi, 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 hadi.
Çık.
Baba sen de gel baba.
Pınar hadi sen de çık.
Pınar hadi.
Dur evlat. Nerede patladı silah?
Nezarethane tarafından geldiğini söylediler.
Diğer arkadaşlarına da anons geç. Hemen sivilleri tahliye edin. Önceliğimiz bu. Hadi çabuk çabuk.
Emredersiniz.
Çekil önümden bak, acımam sıkarım.
Dur. Dur konuşalım biraz. Bırak adamı. Sakin ol.
Hala sakin ol diyor ya. Alın lan silahlarını, alın.
Ya beni bırak Allah aşkına.
Sus lan sus. Beyler polis görünce acımayın, sıkın. Kalk kalk. Kalk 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 yürü.
Çık. Yürü yürü yürü.
Gir içeri. Gir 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 gir.
Geç.
Hadi. Geç tarafa.
Hadi. Geç şöyle geç geç. Geç şöyle.
Ay, ay çok korkuyorum.
Alın şunları kapının önüne. Çabuk. Kapının önünü kapat. Hadi hadi hadi.
Hadi hadi iş yapın hadi.
Hadi. Telefonları toplayın. Hadi şu tarafa.
Tamam. Ver telefonları. Ver ver ver.
Bana bakın. Uslu uslu duracaksınız. Gözüme batan olursa acımam, sıkarım. Kimse sesini çıkarmayacak. Anlaşıldı mı?